Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere liflerimde daha çoğunlukla kullandığım ponpon lif modelimi, yani motiflerini birini size göstermek istiyorum. Bunu yaparken çok soranlar oldu. Şimdi ben size bu yapılmış daha önceden, size bu sarı rengimle, yani hardal sarısıyla bir tane atmak istedim. Arkadaşlar, öğrenmek isteyen olursa. Şimdi arkadaşlar ipimin burasını birleştirdim. Ben böyle yapıyorum. 5 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu 5 zincirimizi çektikten sonra halka yapıyoruz. Ve ondan sonra 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Bir ip alıp trabzanımızı yapıyoruz. Sonra bir zincir çekiyoruz. Tekrardan ipin üzerine alıyoruz. Bir kafes daha örüyoruz. Tekrar bir zincir, ipimizi alıyoruz. Bir kafes daha örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar 12 kafes olacak şekilde örüyoruz. Yani yaptığımız bu halkanın içerisine 11 tane kafes örüyoruz. 12. kafesimizi yaparken bir zincir çekip ilk başladığımız kafesimizin herhangi bir yerine batarak 12 kafes oluşturuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 12 tane kafesimi bu şekilde oluşturdum. Şimdi ponpon kısmına, yani şu pofuduk olan kısımlarına gelecek. Onun için 4 tane zincir çekiyoruz. Ve ipimizi üzerine alırken arkadaşlar şu tuttuğumuz ipi elimizden geldiğince, yani ne kadar rahat tutarsak, yani gevşek olursa o kadar daha iyi olur. Sıkı tuttuğunuz zaman uzaması biraz sıkıntı oluyor. Bu şekilde her bir kafesin içine şu anda 6 tane dolduruyorum. 4, 5 ve 6. Birinci kafesimin içine 6 tane doldurdum. İkinci kafesimin içine de 6 tane dolduracağım. 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde iki kafesin içine 6'şer 6'şer dolduruyoruz arkadaşlar. Sonra bunu bu şekilde çekiyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Yaptığımız, yani doldurduğumuz kafesin hemen dibine çektiğimiz zincirle batıyoruz. İkinci fıstığımıza geçerken de arkadaşlar yine 1, 2, 3 ve 4 zincir çekiyoruz. Ve buradan iki tane kafesimizin içine 6'şer olmak üzere ikisini de dolduruyoruz. 5 ve 6.
3, 4, 5 ve 6. Yine tekrardan bu şekilde yapıyoruz. Arkadaşlar çekiyoruz. Yani hepsini bir seferde çekiyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz ve doldurduğumuz kafesin dibine batıyoruz. Bu yaptığımız 12 kafesin içine arkadaşlar 6 tane olacak şekilde bu şekilde fıstıklarımızı yapıyoruz. Son fıstığımıza da geldik. Son fıstığımızı da yapıyoruz. Bu şekilde her bir kafesin içine 6 tane doluyoruz. 3, 4, 5 ve 6. İlk kafesimiz. 6 da diğer kafesimize dolduruyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Şimdi birleştiriyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Dibine batıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde ponpon motifimizi yapıyoruz. Sizler de merak ettiğiniz modeller, motifler varsa yorumlarda belirtirseniz ona göre biz de çekeriz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız.